Selamlar, ben Asude. Bu sene Marmara Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde 4. sınıfa geçtim. Bu videoyu üniversiteye tekrar başlasaydım neleri farklı yapardım, nelerden hiç pişman değilim, bunları anlatmak için çekiyorum. Benzer hayatlar yaşıyor gibi görünsek bile hiçbirimiz hayatın herhangi bir aşamasını aynı şekilde deneyimlemeyiz. Aynı şekilde deneyimlemek istemeyiz de. O yüzden bu video tamamen kişisel. Bence yapsanız daha iyi olur dediğim şeylerden oluşuyor. Kendi koşullarınıza göre elbette bazı şeyler değişkenlik gösterebilir ama genel olarak benim düşüncelerim bu şekilde. Bu uyarımı yaptıktan sonra videoya geçebilirim. Bu videoyu 3 ana başlık altında topluyorum. İlk kısımda kültür ve yaşamdan, ikinci kısımda sosyallik ve arkadaşlıklardan, üçüncü kısımda ise akademiden bahsedeceğiz. Neden böyle bir sıralama yaptığımı da yavaş yavaş anlatacağım. Kültür ve yaşamdan başlayalım. Elbette üniversiteye ilk gittiğinizde çok farklı bir ortamdasınız. Aynı şehirde yaşamaya devam etseniz bile, aynı evde kalmaya devam etseniz bile, yani ailenizle kalmaya bile devam etseniz yine de çok farklı ortamlara gireceksiniz. İnsanların, ailenizin size bakışı değişecek. Evet, Türkiye'de yurt dışındaki kadar evet 18 yaşına bastın ve artık sen bir bireysin gibi bir bakış olmasa da yine de bazı şeyler değişiyor. Bu zamana kadar yaptığınız her şey ailenize bağlıydı. Aileniz nelerden hoşlanıyorsa siz de onları yapıyordunuz. Dışarıya bir yere gidiyorlarsa onlarla birlikte geziyordunuz. Bunun dışındaki boş zamanlarınızı lise arkadaşlarınızla geçiriyordunuz. Ders çalışarak geçiriyordunuz. Birçoğumuz üniversite sınavına hazırlanarak geçiriyorduk çoğu zamanımızı. Ama artık üniversiteye geçtin ve kendi başınasın. Nelerden hoşlandığını, nasıl bir çevreye sahip olmak istediğini, nasıl bir hayata sahip olmak istediğini keşfetmen gereken dönemdesin. En azından bu keşif sürecini başlattığın dönemdesin. Ben üniversiteye 2019 senesinde başladım. Hazırlık okumaya başlamıştım. Göztepe'deydi kampüsümüz. Dolayısıyla İstanbul için çok güzel bir yerdi. Okuldan çıktığım an otobüsle 5 dakika içinde Kadıköy'e iniyordum. Oradan karşıya geçebilirdim. Metro ayağımın altındaydı. Benim için çok güzel bir fırsattı bu. Ayrıca başka bir üniversitede yine hazırlık okuyan bir arkadaşım vardı. İkimizin de cuma günleri boştu ve biz ikimiz de cuma günleri sabahtan akşama kadar geziyorduk. Klasik internette 10 yıl öncesinden kalma blog yazılarını okuyorduk. İşte İstanbul'a geldiğinizde nerelere gitmelisiniz gibi. Bedava yapabileceğimiz ne etkinlik varsa onu yapmaya çalışıyorduk. Bazen hafta içi okul çıkışında da buluşuyorduk. Okula gelirken önce Kadıköy'e uğruyordum. Hiçbir etkinlik yapmasam bile sokakta dolaşıyordum. Kendi yönümü kendim bulmaya çalışıyordum. Tabii bunu mesela Fatih'te yapmaya çalışmayın. Biraz daha <laughs> güvenli yerlerde yapmaya çalışın. Olabildiğince farklı ortamlara girmeye çalışıyorduk. Ve benim geriye dönüp baktığımda en üniversite hayatı yaşadığımı düşündüğüm zamanlar bu zamanlardı. Okuldan pek arkadaşım yoktu. Hazırlıkta sınıf değiştirmek zorunda kalmıştım. İnsanlar o sırada gruplaşmıştı. O yüzden çok fazla insanla tanışmamıştım. Dışarıda hiç vakit geçiremiyordum onlarla. Yani dersler haricinde kampüste pek bir vakit geçirmiyordum. Ama bunun dışında Kendi kendime olsun, başka üniversiteden tanıştığım arkadaşlarımla olsun sürekli olarak geziyordum. Ben oldukça küçük bir yerde doğdum ve 18 yıl boyunca orada yaşadım. Dolayısıyla İstanbul'a ilk geldiğimde evet çok şaşırmıştım her şeye. Ama çok heyecanlıydım. Yeni arkadaşlar edinmek, çok fazla insanla tanışmak yerine sürekli olarak geziyordum. Daha önce hiç gitmediğim tarzda müzelere gittim, sanat sergilerine gittim. İlgimi çekmese de okulun farklı konferanslarına katıldım. Dersimin hiç olmadığı binalara girdim. Hiç ödevim olmamasına rağmen, çalışmam gereken bir şey olmamasına rağmen kütüphanede bolca vakit geçirdim. Size de öncelikle bunu tavsiye etmek istiyorum. Çünkü gittiğiniz şehirde kendi kendinize kalabilmek, farklı bir şehri keşfedebilmek, aynı şehirde olsanız bile o şehri bir yetişkin olarak tekrar keşfedebilmek bence çok önemli. Farklı ortamlarda nasıl hissediyorsunuz bunu keşfedebilmek, herkesin bahsettiği ama sizin daha önce hiç gitmediğiniz bir yeri görmek ya da kimsenin bahsetmediği ama sizin keşfettiğiniz yerlerin olması çok değerli. Bunu yaparken çok fazla para harcamanıza gerek yok. Üniversite öğrencileri için her şehirde çok fazla bedava bilet bulabiliyorsunuz. Farklı biletsiz girilebilen çok fazla etkinlik oluyor. Dediğim gibi sizin ilginizi çekmesine gerek yok bu etkinliklerin. Sadece ücretsiz olduğu için ve zamanınız olduğu için etkinliklere gidin. Çünkü 30 yaşında 9-5 çalışırken hiç ilginizi çekmeyen bir yerlere gitmek için vaktinizi veya enerjinizi harcamak istemeyeceksiniz ama üniversiteye gittiğinizde çokça vaktiniz olacak. Ve zaten konfor alanınızı terk etmiş durumdasınız. Sınırlarınızı zorlayın. Tek başınıza vakit geçirmeyi öğrenin. Kişisel gelişiminiz için bir şeyler yapın. Kişisel gelişim demek elbette yalnızca kendi başınıza geçirdiğiniz vakit, yalnızca kendi başınıza okuduğunuz kitaplar veya kendi başınıza izlediğiniz şeyler değildir. Çevrenizdeki insanlar da sizi çok etkiler. Bu noktada sosyallik ve arkadaşlıklar konusuna girebiliriz bence. Arkadaşlar, okulun o ilk haftası var ya, aşırı önemli. Her gün sabahtan akşama kadar derslere katılın. Kesinlikle kaçırmayın. Bana bunu söylemişlerdi. Ben inanmamıştım. Yani sonrasında da illaki arkadaş edinebilirim diye düşünmüştüm. Çünkü ilk hafta zaten edinilen arkadaşlıklar hep bozulur diyorlardı. Ben de sıkıntı olmayacağını düşünmüştüm ama ben ilk hafta başka bir sınıfta başladım. Daha sonra seviyem yükseltildi. Başka bir sınıfa geçtim. Ve sadece o ilk haftada tanışma kısmını kaçırdığım için yeni geçtiğim sınıftaki hiç kimseyle çok yakın olamadım. Bütün gün aynı insanlarla küçük bir sınıfta hazırlık dersleri görmemize rağmen ben yalnızca bir hafta beraber ders gördüğüm insanlarla daha yakındım. Dışarıda daha çok onlarla görüşüyordum. Okulun içindeyken evet sınıfta da muhabbetimiz vardı. Geyik dönüyordu. Birçok şey hakkında konuşabiliyorduk ama dersin dışına çıktığımızda genelde ilk hafta oluşturdukları gruplarla takılıyordu herkes. İkinci dönem Covid oldu. Birinci sınıfı tamamen online okudum. İkinci sınıfa başladığımda ilk gün o kadar çok insanla tanıştım ki. İlk hafta her gün onlarca kişiyle tanışıyordum. Kampüste mesela yolunuzu kaybediyorsunuz. Random birine gidip böyle muhabbet açıp ismini öğrenebilirsiniz, hangi bölüm okuduğunu öğrenebilirsiniz, numaralarınızı alabilirsiniz. 5 dakika içinde yeni bir arkadaşlık doğabilir. Hele sınıfta zaten gidiyorsunuz, oturuyorsunuz ve yanınızda, önünüzde, arkanızda kim varsa adlarını sormaktan kesinlikle kaçınmayın. Bazen insanlar çoktan böyle uzaktan konuşmaya başlamış olabiliyor, muhabbet kurmuş olabiliyor. Dışarıdan ya bunlar arkadaş zaten aralarına girmeyeyim gibi düşünmeyin.
O ilk hafta herkes birbiriyle tanışmaya çok açık oluyor. Gözünüze kestirdiğiniz biri varsa okul çıkışında böyle yanına gidip bile tanışabilirsiniz. Ben şu an en yakın arkadaşlarımdan biri olan Buse ile bu şekilde tanışmıştım mesela. Okuldan çıkmıştım, metroya bindim. Bir kız yanıma geldi. Dedi ki aa selam, biz aynı sınıfta okuyoruz galiba. Endüstri mühendisliği okuyorsun değil mi sen de falan. Ben böyle bir şaşırdım çünkü ben daha içe dönük bir insanım. Tanımadığım insanlarla konuşmakla zorlanan bir insanım. Onun o şekilde gelip benimle tanışması mükemmel bir olaydı. Ben asla metroda gidip biriyle tanışamazdım yani. Ama bunu yaptığı için çok mutluyum. Çünkü o adımı atmasaydı ben de ona aynı şekilde o adımı atamazdım. Bir anda böyle bir arkadaşlık başlamazdı. Bu kadar çok insanla tanışıyorsun. Peki bunlarla ilişkini devam ettiriyor musun? Hayır. %1'iyle belki konuşmaya devam ediyorsun. Hatta o bahsettiğim kampüste random insanlarla tanışıp işte numaralarınızı alma gibi olaylar evet yaşanıyor. Ben çok fazla öyle insanla tanıştım. Bir kısmıyla da görüşmeye devam ettim. Hatta bölüm dışında arkadaşınızın olması çok güzel bir şey zaten. Bu yolla tanışmaya devam edin kesinlikle. Ama dediğim gibi bu insanların çoğuyla tekrar görüşmüyorsunuz. Böyle telefonunuzda numara olarak kalıyorlar. İsimlerini sonradan görünce bu kimdi ya falan diye düşünüyorsunuz. Ama yeterince insanla tanışmalısınız ki hangisiyle görüşmeye devam edebileceğinize kendiniz karar verin. Mesela birbiriyle alakasız iki insanla tanıştıysanız aynı ortama sokmaya çalışın, ortak arkadaş gruplarını siz oluşturmaya çalışın. Bu tarz videolar daha önce izlediyseniz kesinlikle siz de duymuşsunuzdur. Bu büyük arkadaş grupları kesinlikle sonradan bozuluyor. Haklılar. Çünkü dediğim gibi çok fazla insanla tanışıyorsunuz ve bir anda böyle 30 kişi beraber öğle yemeğine falan çıkmaya gidiyorsunuz. Çok normal. Ama işte bu dağılan arkadaş gruplarından sonrasında beraber takılmaya devam edeceğiniz insanları buluyorsunuz. Unutmayın, 30 kişiyle tanışıp iki tanesiyle çok yakın arkadaş olma ihtimaliniz hiç kimseyle tanışmayıp birinin sizi bulmasını beklemenizden çok daha yüksek ve daha mantıklı. Tanıştığınız herkesle yakın arkadaş olmak için tanışmıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Bölümden bir sürü insan tanımak çok güzel bir şey. Çünkü sonrasında o insanlarla not paylaşabiliyorsunuz. Dersler hakkında bir şeyler sorabiliyorsunuz. Yani bu şekilde birbirinize yardımcı olabiliyorsunuz. Veya alakasız bir konuda o insanın mesela ilgili olduğunu bilebiliyorsunuz. İşiniz ona düştüğünde gidip sorabilirsiniz. Aynı şeyi size de yapacaklar. Tanıştığınız herkesle yakın arkadaş olmak zorunda değilsiniz. Lisede aynı insanlarla çok fazla vakit geçirdiğiniz için o insanlarla artık arkadaştan ziyade kardeş gibi olmaya başlıyorsunuz. O insanın sevmediğiniz bir huyu varsa bile ona tahammül ediyorsunuz. Çünkü bütün gün aynı ortamdasınız. Onunla arkadaşlık etmeye devam ediyorsunuz, dışarı çıkmaya devam ediyorsunuz ama üniversitede asla bunu yapmak zorunda değilsiniz. Arkadaşlığın kategorileri olabilir. Ortak bir ders alıyorsunuzdur. Yalnızca o ders hakkında konuşursunuz. Arada bir işte nasılsın diye sorarsınız. Ben insanlardan bu şekilde faydalanın demiyorum. Yanlış anlamayın. Tabii ki insanlara sadece işiniz düşünce ulaşmayın. Ama karşılıklı bir şekilde böyle bir iletişim kurduysanız bunda da bir sıkıntı yok.
Çok farklı kültürlerden çok farklı insanlar tanıyacaksınız. İnsanları yargılamamaya çalışın lütfen. Sizin inanılmaz karşı olduğunuz bir konu olabilir. Bu insan bunu nasıl düşünemiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bundan önce en az 18 yıllık bir hayatınız oldu sizin de ve o 18 yılı çok farklı ortamlarda, çok farklı ailelerle büyümüş insanların deneyimleri sizinle aynı olamaz. Dolayısıyla düşünce yapınızın aynı olması mümkün değil. Bu görüşleri tabii ki kabul etmek zorunda değilsiniz. Size çok garip geliyorsa bir insanla takılmak zorunda değilsiniz. Onunla arkadaşlığınızı devam ettirmek zorunda değilsiniz. Veya zıt görüşte olduğunuz konuları sürekli konuşup o görüşü değiştirmeye çalışmak zorunda değilsiniz. Ben bundan nefret ederim mesela yani. Tabii ki belli bir yaşa gelmişsin artık. Seninle benzer düşüncede olan insanlarla arkadaş olmak istiyorsun. Bir konuda çok güçlü bir düşüncen varsa karşıt görüşte olan biriyle arkadaşlık etmek zorunda değilsin dediğim gibi. Ama o insanı yargılamak zorunda da değilsin. O insanın fikrini değiştirmeye çalışma. O insanın büyüdüğü ortam yüzünden o kişiyi kötü hissettirme. Saygılı olmaya çalış. Unutma ki sen birini garip görüyorsan karşındaki de seni çok garip görüyor. Orta noktada buluşmak zorunda değilsiniz. Yeni fırsatlar, yeni insanlar, yeni arkadaşlıklar demişken kulüplerden bahsetmemek olmaz tabii ki. Bahsettiğim gibi ben hazırlık senemde daha çok gezme odaklıydım. Bulunduğum şehri keşfetmeye çalışıyordum. Dolayısıyla okulda çok fazla vakit geçirmiyordum. Yalnız başıma gezmeye biraz çekiniyordum. Okul başladığında bütün kulüplerin kendini tanıttığı böyle standlar kurulur. 1-2 hafta boyunca farklı farklı kulüpler gelir her gün oralara. Ben okulda yakın bir arkadaşım olmadığı için ve tek başıma oraya gitmeye çekindiğim için gitmemiştim. Çok büyük pişmanlığım bu. Ama bir şekilde duyurularda gördüğüm ya da işte elime afişe gelen kulüplerin tanışma toplantılarına gittim. Çeşitli nedenlerle hiçbirine devam etmedim. Online dönemde de aynı şekilde online buluşmadan ne yapacağız ki diye düşünerek yine hiçbirine devam etmedim. Fakat bu yıl 3. sınıftayken kurulma aşamasında olan bir kulübe dahil oldum. Zaman geçtikçe, etkinlikler planlandıkça işimi iyi yaptığımı fark ettim ve daha fazla sorumluluk aldım. Bulunduğum ekibin içinde lider oldum. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. 6 Şubat depremi nedeniyle yine okullar online'a döndü ama biz yine de ilk dönemden itibaren planladığımız etkinliği hayata geçirdik. Evet, katılım daha azdı ama etkinliğe sektörden o kadar çok kişi destek verdi ki bir öğrenci kulübü olarak bu kadar büyük bir etkinlik yapmayı başarabildiğimiz için, böyle bir şeyi en azından denediğimiz için o etkinlikten sonra gerçekten bir şeyleri başarmış gibi hissettim. Benim için inanılmaz motive edici ve özgüven yükseltici bir deneyimdi. Bu süre boyunca çok fazla insan tanıdım, bir sürü arkadaş edindim. Hiçbir şey bilmiyorum ki nasıl yapabilirim dediğim konularda bir sürü şey öğrendim. Çünkü orada yaşıtlarınızla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ve gerçekten çoğu insan sizi yargılamıyor. Evet, yargılayanlar var ama bu onların sorunu, unutmayın. Genel olarak çoğu kişi yardımcı olmaya çalışıyor birbirine. Çok güzel şeyler öğreniyorsunuz. Bir profesyonele soramayacağınız şeyleri birbirinize sorabiliyorsunuz. Gönüllü olarak böyle etkinlikler planladığınız için, zamanınızı böyle şeylere harcadığınız için iletişime geçtiğiniz sektördeki o insanlar sizi azimli olarak görüyor Ve size mentörlük edebiliyorlar, çok güzel tavsiyeler veriyorlar. Staj arıyorsanız staj bulmanızda yardımcı olabiliyorlar. Birebir iletişimde olabiliyorsunuz, o insanlarla tanışmış oluyorsunuz. Çok güzel bir network sağlıyor yani. Hem sosyallik, hem akademi, hem iş hayatı için bence kulüplerde aktif rol almak çok güzel. Keşke daha önce yapsaydım dediğim şeylerden biri ama yine de geç değil. Bu videoyu izliyorsanız birinci, ikinci sınıfı geçtiyseniz, evet biliyorum kulüplerde genelde daha çok birinci, ikinci sınıf öğrencileri var. Ama üçüncü, dördüncü sınıfta geç değil bunları deneyimlemek için. Akademik önerilerime geçeceğim ama ondan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Evet, üniversitede çok fazla insan tanımak güzel bir şey. Farklı ortamlarda bulunun, deneyimlemediğiniz şeyleri deneyimleyin diyoruz ama kendinizi lütfen tehlikeli ortamlara sokmayın. Özellikle baskıcı bir ailede büyüdüyseniz, evet üniversiteye geçince başınızda sizi gözetleyen birileri olmadığında çok farklı şeyler keşfetmek istiyorsunuz. Ama lütfen sırf deneyimlemiş olmak için, sırf ailenize karşı gelmiş olmak için, sırf çevrenizdeki bir sürü insan buralara gidiyor, beraber eğleniyorlar, ben de onların arasında karışmış olabileyim demek için kendinizi tehlikeli durumlar içinde bırakmayın. Çok da cozutmayın yani. <laughs> Akademik olarak en büyük tavsiyem her gün derse gitmenizdir arkadaşlar. Biliyorum illaki bir etkinlik olacak. O etkinlik için derse gitmemeyi tercih edeceksiniz. Bir gün çok uykunuz olacak. O gün okula gitmek istemeyeceksiniz. Devam zorunluluğunuz olmayacak. Ders size çok kolay gelecek. Ya bu derse de gitmeyeyim ne olacak ki diyeceksiniz. Hoca haftanın bir gününde yalnızca soru çözeceğini söyleyecek ve siz zaten bunları ben evde de çözerim ki, bunları bulabiliyorum zaten diyeceksiniz. O derse gitmeyeceksiniz. Yapmayın bunları. Elbette ara sıra bir etkinlik için okulu kaçırabilirsiniz, rahatsız olursunuz, okulu kaçırabilirsiniz, başka şeyler olur. Bir ders kolay göründüğü için veya devamsızlık alınmadığı için derse gitmemezlik etmeyin. Zaten slide okuyup geçiyor diye düşünmeyin hocalar için. Evet, bazı hocalar gerçekten slide açıyor ve full oradan okuyor. Ama böyle yapan hocalar için bile şöyle bir şey var. Mesela slide 150 sayfa oluyor ve siz 10-15 tane slide işliyorsunuz. Binlerce sayfalık bilgi oluyor önünüzde. Bunların hiçbir zaman hepsini okumuyor hocalar. Veya hepsini okusa bile bazı noktalarda daha fazla duruyorlar. Bakın burayı daha iyi anlayın çocuklar falan diyorlar ve oralardan soruyorlar. Eğer bir dersi yüksek oranda devamsızlık yapmadan takip ederseniz, az çok derslerde not alırsanız, hocaların nerelerde durduğunu gözlemlersiniz. Derste ne sorduğunu gözlemlerseniz, sınavda neler çıkacağını anlarsınız. Bu benim yaptığım çok büyük bir hataydı. Dersi takip etsem bile bazen hocanın çözdüğü soru zaten çok kolay. Ben zaten hoca çözerken anladım deyip o soruyu tekrar etmedim mesela ve sınavda çok benzeri çıktı. Ama orada hocanın şöyle sorarsam şöyle cevap verin bakın dediği noktaları kaçırdım. Eğer o ders saatinde yapacağınız daha keyifli bir şey varsa, size daha çok şey katacak bir şey varsa oraya gitmeyi tercih edebilirsiniz. Bu üniversite hayatı, derslere %100 gitmek zorunda değilsiniz. Evet.
Ama uyumak dersten daha önemli bir şey değil. Okey oynayıp sigara içmek dersten daha önemli bir şey değil. Mümkün olduğunca az ders çalışarak, düşük eforla dersleri geçmek istiyorsanız mutlaka hocaları dinlemeniz gerekiyor. Ben ne zaman bir derse düzenli olarak gitsem, o derste not alsam, hiç çalışmasam bile yalnızca konseptleri bildiğim için ortalamanın üzerinde bir not aldım. Ama itiraf ediyorum, bunu çok sıklıkla da yapmadım. Zaten birinci sınıfta online eğitim yüzünden motivasyonum sıfırdı. İkinci sınıfta okul açıldığı için biraz daha böyle heyecanla gidiyordum. Üçüncü sınıfta dersler çok zordu. Artık ders çalışmayı ve dersleri takip etmem gerektiğini öğrendiğim için biraz daha dikkat ediyordum. Ama dediğim gibi dersler zordu. O yüzden birinci, ikinci sınıfta bu kadar dikkat etseydim çok daha iyi notlar alabilirdim. Ama üçüncü sınıfta o kadar iyi notlar alamadım. İkinci dönem yine online oldu ve inanılmaz verimsiz bir dönem oldu benim için. Keşke hiç online eğitime denk gelmeseydim ve üniversiteye tekrar başlayabilseydim diyorum o yüzden. Son olarak not ortalaması hakkında bir şey söylemek istiyorum. Üniversiteye girerken ya ben zaten çok rahat şu ortalamayı yaparım, yan dal yaparım, çap yaparım, Erasmus'a giderim, hibe alırım falan gibi düşünebiliyorsunuz. Elbette böyle bir hevesiniz varsa peşinden gidin. Asla ben küçümsemiyorum, yapamazsınız demiyorum ama bunların zor olduğunun farkında olun ve bunların çok gerekli olmadığının da farkında olun. Özellikle lisede çok yüksek notlar alan insanlar üniversiteye geçtiğinde de böyle olacağını sanıyor. Ders çalışmanın yeterli olduğunu sanıyor. Çalışırsam zaten yaparım, bunun yapılmayacak nesi var diyor. İki bölümde bitirebilirim diyor. Ki çalışırsanız evet başarabilirsiniz ama bunları başarmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde çalışmak sizi yiyip bitirebilir. Spesifik bir hedefiniz varsa ve bunun için çap yapmanız gerekiyorsa, yan dal yapmanız gerekiyorsa peşinden gidin. Yatay geçiş yapmanız gerekiyorsa, sizin için bu iyi olacaksa çalışın, elinizden geleni yapın. Ama sürekli olarak her dersten yüksek not almak gerçekten zor bir şey. Ortalamanızın 3-3.25 üstü olması size iş hayatında bir şeyler katar kesinlikle veya yüksek lisans yapmak isterseniz ileride buralarda önünüze çıkar. Ama bazen kendinizi akademik başarıya çok fazla odakladığınızda ders dışında edinebileceğiniz tecrübeleri kaçırmış oluyorsunuz. Kulüplerde aktif olamazsınız mesela bu kadar yoğun çalışırsanız. Önünüze bir staj tecrübesi edinme şansı gelir, bunu kaçırabilirsiniz. Ve eğer dediğim gibi spesifik bir hedefiniz yoksa, hani ben illa Ar-Ge mühendisi olacağım, şunları şunları çok iyi bilmem gerekiyor, teknik olarak bunlarda çok iyi olmam gerekiyor, yüksek lisans yapacağım, doktora yapacağım, akademisyen olmak istiyorum gibi hedefleriniz varsa dediğim gibi peşinden gidin elbette. Ama böyle spesifik hedefleriniz yoksa, yalnızca başarılı bir insan olmak istiyorum, mezun olduğumda iş hayatına direkt yüksek yerlerden başlamak istiyorum, iyi kurumlarda çalışmak istiyorum gibi bir hedefiniz varsa ders dışı aktivitelere de önem vermeniz gerekiyor. Bazen yabancı dilinizin çok iyi olması, farklı bir yabancı dil öğrenmiş olmanız ortalamanızın 3,75 olmasından daha önemli olabiliyor. Dediğim gibi evet ileride yüksek lisans yapmak istersiniz veya başka bir fırsat karşınıza geçer. Bu fırsatları kaçırmamak için Ortalamanızı 3'ün üzerinde tutmanız elbette iyi olur. Fakat sırf yapmış olmak için yan dal yapmayın bence. Bu kadar kendinize yüklenmeyin. Olabildiğince okuduğunuz bölümden faydalanmaya, %100 verim almaya çalışın. Ortalamanızı yüksek tutmak istiyorsanız da çok net bir şey söyleyeceğim. Birinci, ikinci sınıfta çalışın arkadaşlar. Her zaman birinci, ikinci sınıf dersleri en kolay dersler olur. Birinci sınıfta eğer okula 2 ortalamayla başlarsanız onu 3'e çıkarmanız çok zor olacak ama 3,5'la başlarsanız birinci sınıfta sonrasında düşmüyor ortalama. Ben mesela birinci sınıfta yüksek ortalama yapmıştım kendimce. İkinci sınıfta kaldığım dersler oldu. Üçüncü sınıfta onları verdim. Bu sefer başka <laughs> derslerden kaldım veya çok düşük notlarla geçtim bazı dersleri. Ona rağmen belli bir ortalamanın altına hiç düşmedim. Çünkü birinci sınıf ortalamam beni her zaman korudu. Ve büyük kurumlar yaz stajlarında belli bir ortalamanın üstünde olmanızı bekliyor. Evet, 3,75 ile 3,25 arasında bazen fark olmuyor ama illaki 3 üstünde olmasını istiyorlar. Bunu da aklınızda bulundurun. Birinci sınıf dersleri her zaman en kolay dersler olur. Ve çok fazla ders aldığınız için kredisi yüksek olduğu için sizin ortalamanızı her zaman ayakta tutar. Olabildiğince derslere giderek, hocaları dinleyerek, hocalara ofis saatlerinde gidip sorular sorarak iyi notlarla geçmeye bakın bence. Bu videoyu çekmeden önce biraz araştırma yaptım. Başkaları neler önermiş, onları dinledim. Kendimde neler önerebilirim diye düşündüm. Biraz not aldım falan ama yine de elbette unuttuğum şeyler olur. Belki ileride başka bir video daha çekerim ya da sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Onları cevaplamaya çalışırım. Umarım keyifli ve sizin için faydalı bir video olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atmayı unutmayın. İsterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.